Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ineklerimize bakacağız, danalarımıza bakacağız. Böyle gördüğünüz gibi de kazlarımıza bakacağız. Burası Samsun Havza ilçesi, Mısmılağaç köyü. Ve günlük işler serimiz, yani günlük işler yapacağız bugün hep beraber. Maceralarımızı sizlerle paylaşacağız. Günlük ne yaptığımıza bakacağız. İlk öncelikle ineklerimizi sulamayla başlayacağız. Şimdi tama geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da 10 günlük, 10-20 günlük bir buzağı. Erkek danamız. Erkek danamız. Bir de düve danamız vardı. O da burada zaten. Bak kızım ya. Bu da yine bir iki haftalık oldu gibi. Yani bu daha büyük ama bu daha büyük gibi duruyor bundan. Şunu alalım. Sonrasında ineklerimizi sulayalım. Zaten küspe yemeğiyle başladılar. Bu aydan diğer sonraki ay buzağı büyütme yemini başlayacağız hayırlısıyla. Evet. İlk öncelikle siyah Jersey yerli hayvanımızı biraz salalım hemen. Böyle teker teker suluyoruz. Hepsini bir saldım mı arkadaşlar kaçıyorlar. Ve kaçtı mı da bir daha yakalayamıyoruz. O yüzden teker teker suya salıyoruz. Analarımızı oynatıyoruz. Arkadaşlar bu arada bu hayvanımız ilk ineğimiz bizim. Her sene öğre geliyor yani. Her sene kızgınlık süreci başlıyor. Memnunduk, memnunuz bundan. Allah'ım bize ver göstermesin. Yani güzel hayvanımız. Zaten Jersey'lerde böyle kemikleri bilmiyorum neden böyle. Doğurduktan sonra hayvan zayıflamaya başlıyor arkadaşlar. Kilo aldırmaya çalışıyoruz. Çok da yiyor. Kilo da almıyor. Acaba kilodan mı kaybediyor? Tam bilmiyoruz.
Şurasında bir ödem gibi bir şey var. Şişmiş burası. Neden şiştiğini de bilmiyorum. Güzel bir hayvanımız. Size de Jersey, yine sütü de güzel. Yine yağlı süt. Genellikle biz Jersey malı bakıyoruz. Hem de danalı. Zaten o gösterdiğim düve bunun danasıydı. Simental. Simental danayı çok güzel yapar ama büyümeye başladığında da kararmaya başlar aynı annesi gibi. Arkasından zaten diğer Jersey de öyle. Siyah birazcık. Evet, danalarımız da bizi karşılıyorlar şu anda. Onları da bir maşallah alırız arkadaşlar. Yine bu ineğimizin yavrusu Angus. Angus'u biraz daha kendi doğurdu yani. Angus'u güzel yaptı kısacası. Zaten biz tama girdiğimizde hayvanımız direkt bizi karşıladı. Bu yani. Bunu doğurmuştu. Geçen seneydi değil mi bu? Ondan sonra işte onu çekmiştik o şeyi, simental düveyi. Ondan önce bir tane daha tosunumuz vardı. O da güzeldi yine. Onu da kurbanlık olarak verdik. Evet, yine bu Jersey'miş. Bu da o tosunun annesi. Yani güzel bir hayvanlar. Sadece biraz gel, gel, gel.
Biraz gıcık olsa da yine de tatlı. Bu küçüklüğünde bacakları yani tatlıydı küçüklüğünde de. Biz buna böyle samanlardan yuva yapmıştık. Danamızın da gelişim süreci çok güzel. Gelişimi de güzel. Yani ben Angus vurun diyorum arkadaşlar. Angus'un etkisini bir zamandan sonra görürsünüz. Zaten küçük ama hamile. 2 yaşına girecek hayırlısıyla. Şu anda 1,5 yaşında galiba. Tam hatırlamıyorum. Su da içiyor. Küçük danamızı su içiyor. Saman yiyorlar. Saman yiyorlar ve yiyorlar danalarımız, küçük danalarımız. Buzağlarımız yani. Şurayı da bir tamir edelim ya. Bir tane de kurbanlığımız var. Yine onu da göstereceğim birazdan. İlk önce erkek buzağımızın annesini çıkartalım. Ondan sonra onu sulamaya başlayacağım. Bu bunun kardeşi yok. Bu bunun kardeşi oluyor. Yani ikisi de düve şu anda. Bu arada buna da simental çektik. Angus vuracaktık. Angus tohumu kalmamış. Simental çektik. Yani böyle doğacak. Sağ salim doğsun da bakalım. İkincisine olmazsa Angus atarız buna. Çık. Çık sen de. Tavukların kapısını.
Yine bu erkek buzağımızın annesi. Dediğim gibi yani. Bunun küçük olduğuna bakmayın. Bu acayip şekilde biraz yani güçlü. Danalar güçlü zaten, baksanıza. İnşallah bir şey olmaz. Gidiyorlar. Arkadaşlar buranın pisliğine hiç bakmayın yani. Temizleyeceğiz zaten buraları birazdan hep beraber. Gel, gel. Evet arkadaşlar, bu da kurbanlığımız. Bunu suya salıyoruz. Fakat bunlar küçük küçük kellikler başlamaya başladı. Anlamadım neden olduğunu. Onu da yorumlara yazarsınız. Aslında yani iyi de bir hayvan. Bu da kurbanlığımız. 5 kere çektik, tutmadı arkadaşlar. Bize dedik kurbanlık yapalım dedik. Hayvanımız da iyi bir hayvan maşallah.
Bunu da zaten kesime vereceğiz. Yani. Maşallah Allah. Hayvanımız yani çok güzel bir hayvan. Şu anda en besilleri bu. En uzun boylarda Montofon kırması. Bu biraz şişman. O biraz daha yani uzun diğer Montofon kırması. Melezleme mi Montofon kırması değil. Yani gel. Bu da montofon dediğimiz kıvırcık montofon. Tam montofon da sayılmaz. Oh. Oh. Maşallah demeyi de unutmayın arkadaşlar. Nazar çok kötü bir şey. Yani hatta geçen gün bir tane abim var. O da yine böyle bir hayvanları var. Yani onlarınki daha büyük. Adamın yine ölmüş. Hayvan kuzlamış yani buzasını kuzlamış. İnek ölmüş ondan sonra. Neden öldüğü belli değil. Allah. Bilirseniz arkadaşlar neden öyle <laughs> yani yorumlara yazın. Bu biraz hayın bir hayvanımız. Yine bu İnşallah kaçmaz elimizden. Güçlü de hem güçlü hem uzun boylu.
Bunu da yani satacağız gibi duruyor. Yine o sarı jersey, bunun yanındaki sarı jersey, o da tutmadı. Onu da satacağız. Onu bir kere tuttuk. Yani onu bir kere şey yaptık. Çektik ama tutmadı. Yani elden çıkaracağımız şu anda 3 tane ineğimiz var. Bir bu, bir de o kurbanlık. Yani onu kurbana satacağız da. Veya et kesime vereceğiz. Bir de o jersey'i satacağız. Onu da tosuna çekmeyi düşünüyoruz ama satacağız gibi duruyor sanki. Hem yer açılsın. Zaten ahırımız biraz dar. Yani yerimiz de yok. Yani böyle. Yani arkadaşlar ahırın böyle pis gözüktüğüne bakmayın. Yani her gün altlarını temizliyoruz zaten. 2 adımlık yerde inek besicilik yapmaya çalışıyoruz. Sizlerin de destekleriyle tam ahırımızı büyütmeye çalışacağız Allah'ın izniyle. Yani hayvanımızı büyütmeye çalışacağız ahırımızı. Bundan sonra hatta yani kurbanlıkta besleyebiliriz. Buraya gel. Yine o tutma dediğimiz ineğimiz neden ağlıyor? Şu anda ağlıyor, evet. Bunu da satacağız veya tosuna çekeceğiz. Bilmiyorum, babam ne derse artık. Yine bu hayvanlarımızı boynuzları sivri. Acayip şekilde sivri ve hayvanlarımızı, diğer hayvanlarımızı kakıyor. Zaten onun da o kellik olan güzeli de bırakmış, yaralamış hayvanı. Biraz geçti yani, ona başka falan sürdük. Bu yine kızgınlığa geldi ama biz çekmedik. Bir dahakine çekeriz diye düşünüyorum.
Tutarsa. Bundan da 10-15 yani 10 kilo bir süt verimi varmış. 5 kiloya düşmüştü. Şimdi hiç alamıyoruz. Yani şimdi hiç alamıyoruz. Çünkü bunu o danalar emiyor. Yani süt annesi bu şu anda. İki tane dananın süt annesi bu. Yani o danalar hangisine denk gelirse emiyorlar. Baştan sona kadar. Hepsi sağlam değil ama emmeye çalışıyorlar. Biz de emdirmiyoruz tabi. Yani bu hayvanımızda süt hiç kalmadı. Zaten çantasından da anlarsınız diye düşünüyorum. Yine çarşamba yine. Geldim yine. Şöyle bağlayalım bunu. Arkadaşlar bu arada bu pisliği de havalar soğuk olduğundan dolayı biriktiriyoruz. Hayvanlarımız üşümesin diye onları da hatta bugün atabiliriz. Yani çok birikti çünkü. Yani bilmiyorum artık. Şöyle kazlarımız da. Nerede kazlarımız? Yatıyorlar şu an. Evet arkadaşlar, bu da yine anaç kazlarımızdan biri. Yine anaç çivilerimiz. Şu üçü anaç, şu da üçü anaç. Yine horozlarımız, tavuklarımız. Bir de ben bunu biz kazmıştık zaten. Havuz olarak yapmıştık bunu. Kenarlarına da şöyle ektim. Ekmedim daha doğrusu. Şeyden aldım geldim tarladan. Ya buğday değil. Ot. Normal ot. Onu söktüm. Keserle. Böyle ektim kenarlarına yesinler diye. Hem yaylım etkisi versin hem de yani şeyle hem de kendilerini doğada hissetsinler diye.
İnşallah bunlardan da güzel verim alırız. Geçen sene sıvı beslemiştik. Onlardan bayağı bir güzel bir verim almıştık. Bu sene de gaza başladık arkadaşlar. Yani bir maşallah da bunları alırız. Evet arkadaşlar, yani sizlerin de destekleriyle daha çok çeşitler yapmayı düşünüyoruz. Hatta bıldırcın falan yapmayı düşünüyoruz ama yani yer biraz şey olduğu için saman falan hatta serdik. Geçen bir tane yumurtasını aldık. Yani şunların da zaten yumurtalarını aldık. Sizlerin de destekleriyle buraya daha çok şey yapıp büyütüp sizlerin daha çok görüntü güzelliğini daha iyi yapalım. Yani böyle kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.